Kim Doğu Barışı Bir Rol Egoist Pati ISO PUBG Mobile. Arkadaşlar iyi seyirler diliyorum. Şimdiden like'ımızı atalım. Seviliyorsunuz. Hadi bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. You know Runic?
Who is that?
Ya anan.
Anan.
Okey. Aleyküm selam, aleyküm selam. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Selamun aleyküm. Yeter be kardeşim ya. Ne oldu lan kör? Sen ne arıyorsun koyayım bu adamda?
Abi bunların ikisi VS manyağı bunların ikisi.
Sıkıntılı mısınız?
Sıkıntı. Evet. Tamam. Çerçera. Amına koyayım. Artist 1v1 you in Sanhok. You butana wallahi.
Ne diyor lan bu?
Sen botsun diyor vallahi.
My friend, my... Then I said, ah, kör cera, puh, aleyk.
Kes bu çocuğuna.
Al 3x vereyim.
İnanılmaz.
Bagili, Bagili 3x vereyim sana. La Bagili.
İlk insan olarak tarihe geçersin.
3x istiyor musun Memo?
Var kanka var.
Kim istiyor 3x?
3x alırım abi, 6 veririm. İstiyor musun?
Beyler.
Sanki.
Allah'ım dayanamayacağım ben artık ya.
3x istiyor musun Memo? 3x vereyim. 8x ver.
Bagile geçen arkadaş. Kardeşim.
Bagili.
8 var abi.
8'ler, 8'ler.
Anam çok korktum ya.
Biz video girişi yapmadık ya. Tamam yapıyorum o zaman. 3.
Herkese selamünaleyküm.
Hadi lan benim yerime sen yap Cio girişi.
Ben mi? Ben niye yapayım? Zehra çağır o yapsın.
Zehra!
Efsane edit.
Sana ben çok üşendim.
Saçmalama.
Niye?
Yapsın kanka, sen hareketlerini yap. Zehra seni seslendirsin.
Ben mikrofonu uzatacağım sana. Sen sadece konuşacaksın. Kanal girişi işte. Ne diyordun? Nasıl ne diyordun aşkım, yeter ya, benim ne olur videomu izle ya. Arkadaşlar şimdi sessizlik istiyorum Discord'da.
Abi şimdi aile bireylerinden hiç videosu izleyen yayıncı var mı acaba? Geçen videoyu nasıl buldun dedim babama. Barış'ın kimi dedi. Devam.
Uzatıyorum mikrofonu. Arkadaşlar hepinize selamlar kanalıma ve videoma. Evet.
Arkadaşlar <laughs> hepinize selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Cio Allah için bir sus la.
Ne diyor?
Oğlum biz duymuyoruz ki.
Oğlum siz duymuyorsunuz.
Zehra konuşuyor mu?
Discord'da susun diyor.
Ne dedim?
Hadi baştan gir sen, baştan gir.
Arkadaşlar ya bir sus! Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Çok iyi.
Hazır mısın kardeşim?
Bir gün Fatoş Hanım'a dedim ki bir gel dedim. Yayına bir giriş yap dedim. Ne buluyorsunuz bu yayında, çıksanıza dedi. Bu ciddi. Yayın malum rakama düştü. Evet devam abi.
Birazdan sana anlatacaklarıma
Oğlum Vural'ın facecam beni triggerlamaya başladı. Bak niye köşesine siniyor?
Vuralcığımı çok severim bu arada.
Hafızamı boşaltıyorum bunlara yer açmak için.
<laughs> Hafızamı boşaltıyorum ne oğlum.
Vural abinin anlatacaklarına yer açıyorum kafamda.
Sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten Çıldıracaksın.
Evet.
Allah Allah.
Kendinden geçeceksin.
<laughs>
Delidir, yakalayın.
Senin gibi hesabında hiçbir şey olmayan kardeşlerimizi düşünüyorum şu an.
Allah kurtarsın.
Makine makine.
Yaptım sporu.
Sasuke mi?
Sol var. Adam adam adam.
Adam vallahi adam.
Oy oy.
Geç kardeşim geç. <laughs> O değil mi?
Çılgınsın man.
Çantaları unuttuğumu fark ettim. Çanta koleksiyonu var. Gerçekten tam bir manitayım ya. Tam bir böyle
Kadın gibiyim bu konuda.
Adamın eline AK-47 vermişler. Biz shotgun'la 300 metre adam vuracağız.
Kan, damar, damar, surata şamar, yanar.
Vallahi. Gel. Beni sakatladı daha önce biliyorsun değil mi? Yapıyor bu arada.
Daha önce dövmedim değil yani.
Yalnız Barış da kameraya yakışıyor ha. Tebrikler. Gördüm, bendim.
Biz birbirimize yüzde deniyoruz bu tarz hareketlere. Yalnız kendisi 1.90 boyunda.
Biz şaka yapıyoruz, gerçek oluyor. Ben ne yapabilirim ki?
Nerede ses mi geldi? He, burada mıydın sen? Kusuruma bakma, giremedim.
Kesin çıkacak. Kesin, evet kesin çıkacak abi ya. Bak 32K UC yükleyeceğim. 32K UC ile kaç tane malzeme çıkarsa fullleyeceğim abi.
Bu sana girecek kanka.
Bilmiyorum kanka. İnşallah girmez.
Atalarımızın bir lafı vardır bilir misin?
Neyi?
Bu aslında bizim atalarımız değil, Çinlilerin.
Neymiş kanka? Ne demiş atalarımız?
Bu Kore'ydi pardon.
Ha?
Anladınız mı?
Bir daha söyle, bir daha söyle.
He, ben bunu biliyorum. Adam sandık eşya anlamımızı... Yok. Türkçesini söyleteyim mi?
Ne? <laughs> Söyle.
Göte giren şemsiye açık.
Allah kahretsin. Şöyle bir. Sen. İki. Arka geliyor. Lan!
Yapacak hiçbir şey yok.
Şu endam.
Yapacak hiçbir şey yok.
Gözlerin yeşilliği.
Millet 25K UC çıkartır diyor ama şey istiyorum aga. Atabiliriz. Niye olmasın? Niye atmayalım? Tamam tek
Oğlum vallahi biz hata yapıyoruz. Ben ne like istiyorum ne bir şey. Video atıyorum, kendi haline bırakıyorum. Millet ekmeğinde be vallahi.
Olmasa bir 12K UC'ni çıkartabiliriz. Kim mod düşürme.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Şimdi bir matematik, sen kaça kadar okudun? Şimdi bir matematiksel konuşmak gerekirse.
Tamam sen yapın matematiksel konuşmayı.
12K UC 600 UC'lik kaç tane açabiliyoruz?
20.
10 tane mi açabiliyoruz?
24 tane. 24 tane açarız ya. 20 tane açarız. 20 tane açıyoruz. Oğlum ben de okumadım.
Şimdi
Ben 9'dan sonra saldım.
20 tane açsak her açtığımızda 5 tane kupon verse 5 kere 20 kaç yapar?
<laughs> Kaç yapar Oruç?
100 mü yapar?
Ha, 100 yapar.
Dayı tek yani 12K UC'ye çıkardık çıkaramadık çıkaramayız. Kupon yetmiyor çünkü.
Arkadaşlar bundan sonra artık herkes birbirine Bratva diyor.
Ne diyoruz?
Bratva.
Bratva.
Kanka demek.
Bratva.
Evet.
Bizim Broadway'e çok yakın.
Broadway. <laughs> Doğum bugün hikaye attı arabayı gerçekten aldığına inanmak istemiyorum. O yüzden bu konuyu geçelim, araba konusunu devam edelim abi.
Sikimliyiz değil mi abi?
Evet, biz sikimliyiz.
İşte Doğu sikimi görmek biraz sıkıntı.
Ama kardeşim
sikim yok.
Ben... Arkadaş listesinde biri var ama.
Kim?
Kim var abi?
Bilmiyorum, açıp açmama konusunda çok kararsız.
Bratva Azerice miymiş?
Küçük bir resim görünüyor.
Doğrudur.
O kim abi?
<laughs> Yok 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 yok, bir şey yok, bir şey yok.
Biz de niye YouTube'a video gelmiyor diyoruz. Demek ki oyun oynuyormuş.
Sabahlayacağız mı gelmiş? Sabahlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yayınlarımız Nonolive'da. Sizleri de bekliyoruz bu videolarda. Nonolive'da yayında çekiyoruz. Furkan şöyle bir büyük bir şöyle ekranı kaplasana Nonolive Cimmy diye. Arkadaşlar yayınlara bekliyorum ya. Çok troll geçiyor ha. Çok güzel oyunculuğum da fena değil. Oynuyoruz arada. Bekliyorum. Güzel çekilişlerimiz de oluyor. Gelin. Teşekkürler. Teşekkürler. Devam.
O yüzden şöyle bir şey deneyeceğim. Bak çok akıl oyunu. <laughs> Ben çatıda değilim ama çatıda etkilenebilir bundan. Eğer tutarsa çok, eğer tutarsa like'ları attınız bu arada. Yedin mi? Aşağı inerse ben vururum, yukarıda kalırsa.
Kendi de yemez mi buradan? Yiyebilir sanki.
Yedin mi bunu? Hadi. <laughs> Ya oğlum. Yemin ederim 200
Kendi de öyle bilir.
Beyin bedava.
Gerçek oyunculuk ambarda belli olur. Gel ve bakayım.
Ya sikeyim mi? Bu TikTok uçarsa tak götürü gülerler sana bu arada ha.
Oo, senin
Bildiğin götürü gülerler sana, haberin olsun.
Götümle güldüm.
Hadi binişleri çekelim.
Biliyor herkes Kıvanç Tatlıtuğ gelecekti. Ama gene bana kaldı yani. Kıvanç abi gör bak neler bedel ödüyor.
Vay benim başım bir. Oh my god. Oh my god. Allah'ını seversen baba bak. Şu Barış'ın suratına bakar mısın? Bak surata bak. Ya s*** affedersin ya. Milleti kandırmak kolay mı bu kadar baba?
Kostümü çok seviyordum. En sevdiğim kostümler arasındaydı bu. Bir de Kofin abimin kostümü var şurada. Bir de Kofin abimin kostümünü seviyordum. Şu kostüm var ya, bu çok iyiydi. Daha sonrasında o zamanlar para yoktu arkadaşlar, alamıyorduk.
Fakiriz.
Aynen, o zamanlar fakirdik, cepte para yok.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben de <laughs> hala yok lan.
Devam abi.
Aynen aynen.
Şimdi alacak para var, ben de diyorum ki takipçilerime çekiliş yapayım, takipçilerime dağıtayım diyorum ya.
Adam ya, adam ya.
Bir dakika, ananı avradını. Lan durun lan. Allah'ım ananı lan. Tövbe estağfurullah. Çok kötü sıkışacağım gibime geliyor. Umarım arkaya dolanmaz bir tanesi. Bak. Seni duymadım mı düşünüyorsun?
Lan manyak.
Aa kendini düş. <laughs> Ya sen nasıl insan? <laughs> Dur gülmemem lazım. Bir dakika, daha 3 kişi daha var. Kendini düşürdü. Mal.
Ben gelebilirim. Suyumu istiyorsan. Abi kitlerim vardı ha. Biz gidiyoruz. Çekim var bak, işimiz var da. Ben gidiyorum bakayım. Abi. Gel abi gel. Abi vallahi bizim kameraman yaptı abi. <laughs> Vallahi kameraman yaptı. Abi kameraman yaptı. Helal koy kardeşim.
Bu lavuk gibi koyuyor.
Tamam bir dakika. Şimdi YouTube kapak fotoğrafı çekiniyoruz. Ali ya, bak oyundaki babayı alıyorsun kardeşim, tamam bak şunu alıyorsun.
Tabii.
Bir de beni alıyorsun, tamam mı? Bak şöyle.
Delidir, yakalayın.
Oldu mu bu? Sürüm mü atayım?
Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utansın. Gitme demiyorum sana, gene gidersin. Ama bu kez mermiyi beynine yersin.
Bak oraya bak, oraya. Buraya bak. Buraya bak.
Çok tatlı lan.
Aferin oğlum, buraya bak lan. Hayır buraya buraya. Lan buraya bak, buraya buraya. Parmağım burada salak.
Ya kıyam şu bakışlara bak ya.
Senden bir yol olmaz lan. Hadi git.
Efsane video. Efsane video. Arkadaşlar videomuzun devamı gelmesi istiyorsanız <laughs> yorumlarda belirtin. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Güzel. Bye bye.